Evet, forma laf edenler olacak ama 135 kiloyla da böyle nizami hissede hissede yedire yedire kim yapabilir bilmiyorum ama çok tehlikeli gözüküyor abi.
Aman tanrım. İnanılmaz bir solda. Hasan Yeşil aldığı bir tekme.
Önünde sınavı var. Umarım atlatacak ki maalesef olmadı. Belki orada çok güçlü.
Herkese selamlar. Bugün İstanbul Küçükçekmece'deyiz, Kanarya'dayız. İlk defa geldim buraya. 10 numara bir salondayız. 2000 metrekare. Çoğu dumbbell, makina. 40-50 yıllık var mıdır abi?
15 yıl.
15 yıllık bayağı old school bir yerdeyiz. Şöyle bir genişten bir salonu çekebilir misin? Bugün sporcu Halil Özışık'la beraberiz. Kendisini ben ilk Manita Mol şarkısında izledim, denk geldim.
Kaslarımdan irkilme, zannetme ki şişirme. Hepsi doğal bunların, hastası çok onların. Yağlarını
TikTok'ta bayağı meşhur. Güzel, ilginç egzersizleri var. Havada 5 alkışlı şınav, 135 kilo curl. Bu sayede de sosyal medyada bayağı tanınıyor. Halil abi, öncelikle bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Özellikle diyorum. Evet, şu anda İstanbul Küçükçekmece Kanarya'dayız. Adalı Spor Kulübü yeni spor salonu burada 3 yıldır buradayız. Burayı yeni kurduk. Tayland'da izliyorum. Çok beğenerek izliyorum. Şu anda
Boks yapıyorsun, kickbox, muay thai, jiu-jitsu ama hani komple kendine bir sporcu tanımı yapsan hangi sporu yapıyorsun profesyonel olarak, yoksa hepsini yapabiliyorum diyebiliyor musun?
Şu anda hepsini yapıyorum diyebilirim sana. Çünkü ben işte şu anda nerede boşluk oradayım. Sporun olduğu her yerdeyim. İşte atletizm, koşu, kickbox, düz boks, muay thai, fitness, yani her şey var bende. O şekil ve gelen kişilere ben bir haftada değişim garantisi veriyorum. Yani paylaşıyorum da onları. Hiçbir diyet yapmadan protein tozu kullanmıyorum kendim. Sadece doğal çalışıyorum. Şarkıda belirttiğim gibi de.
Protein tozu zararlı olduğunu mu düşünüyorsun yoksa başka bir sebebi mi var?
Yok, şu anda yani zararı olduğunu da işte söylemeyeyim. Yani kullanmıyoruz o şekil. Çünkü Yani tam şöyle söyleyeyim sana, mesela sen şimdi mesela vücudun büyüyor dersen kalbimiz de büyüyor diyor düşünüyorum o şekil. Çünkü organlar da büyüyor.
Doğru.
Sen şimdi mesela vücudun işte kol büyüyor, organlar da büyüyor. İç organlar da büyüdüğünü fark ediyorsundur. O yüzden şey etmiyoruz. Yani biz şu anda doğal, biz en güzeli doğal diyoruz. Sporu doğal olarak çalışıyoruz.
Evet. Şu anda zaten bir maratona hazırlanıyorsun değil mi?
Şu anda yarım maraton İstanbul Maratonu 27 Mart yarım maratonu İstanbul Yenikapı'da başlayacak. Burada Etiyopya Kenya'ya karşı koşacağız. 21 kilometre. Daha öncedeki yarışlarda da görmüşsünüz beni. 42 kilometre.
Siyah genetiğine karşı Halil Özışık. Abi nerelisin aslen, ben onu sormadım.
Aslen Batmanlıyım. Adana'da büyüdüm.
Sağlam.
Adana'da büyüdüm. İstanbul'da spor salonları İstanbul'da ben başladım açmaya. Şu anda yaklaşık 15 senedir spor salonu işletiyorum.
Hı hı.
Kendi spor salonlarım. Bu yeni açtığım yeri de 3 yıldır var. Daha da büyütmeyi düşünüyorum. Yani şu an hastalık biterse yeni spor salonları açmaya devam edeceğiz. Spora yatırmaya devam edeceğiz.
Evet. Abi spora peki kimin vesilesiyle başladın? Yani nereden geldi bu sevda?
Spora Adana'da başladım. Spora Bruce Lee filmlerini izliyordum. Dövüş filmlerini izliyordum. Jackie Chan'ı izliyordum o şekil. İşte onlardan biraz etkilendim. Ben de başlayabilirim, ben de yapabilirim diye. Bu şekil başladık, başarılı olduk ve devam ediyoruz şu anda. Hala da devam.
Kaç kilosun abi?
75 kilo. Şu anda evet, full. Ama şeye göre, yarışmaya göre bazen 81'de dövüşüyorum, bazen 75'e düşüyorum. Bu şekil şey yapıyoruz yani.
Evet. Ben 113 kiloyum abi. Mesela beni alabilir misin bugün denesek?
Yani
Kapışsak.
Hocam atamıyorum.
Orada bilerek mi bekledin? Aşağı. Eyvallah abi.
Sıkıştım abi.
Şimdi buradaki teknik ne biliyor musun? Göstereyim şimdi. Alta girdi. Üstten atmaya çalışırken ben kasıyorum. Senin tüm gücünle kaldırmayı bekliyorum.
Evet.
Kaldırdığın zaman ben üstten tersten senin üstüne yükleniyorum.
Aynen, onu yaptığım zaman bitti zaten.
Kendi gücünle.
Fark ettim öyle bir şey olacağını da. Çıkamıyorum.
Ya bu bir tekniktir.
Ben beklediğini anladım.
Evet, yani şu beni kaldırmanı bekliyordum ama ilk denerken kaldırmayacağını kaldırmadım. Yani tamamen gücünü vereceğini bekliyorum.
Aynen.
Gücünü verdiğin zaman, atmaya çalıştığın zaman ben buradan dönerek
Evet.
seni düşürüyorum.
Ondan sonra benim işim bitti zaten.
Tabii sen
Abi. Güzel bir ders verdi bu arada.
Bravo, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim abi. Tekrar bunun rövanşı gelecek ama. Birkaç ay sonra.
Rövanşı gelecek yakında. Bu oldu mu acaba?
Gayet iyiydi. Kaç oldu saymadım abi.
Bu biraz bir tane eksik oldu sanki de.
Bir bakayım. Dümensiz. Bak kaç kilo bırak abi. Hatta 40 kilodan daha fazla.
41 kilo 420 gram. 41,5 kilo. Evet, 40 kilo yapamaz diyenler, kaldıramaz, yumruk atamaz diyenler için şu anda 41,5.
Rekoru egale etti.
Evet, şu anda Taylan'la bak özellikle tarttık, tartı getirdik.
Önceden 40 kiloydu. Evet.
Göstererek şu anda herkese göstererek yapıyoruz bunu.
Bir daha abi senin kilona bakabilir miyiz bir de?
Görsün herkes. Şu anda 80. Okay, evet, full.
Tabii ayakkabı falan. Bir de bana bakalım. Ben de merak ettim kilomu.
Evet, Taylan şu anda 114.
Oo.
Tam 114 kilo.
114 kilo.
Ben şaşırdım şu anda.
Bravo.
40 kiloyla.
Evet. Şu anda.
Bunu zaten TikTok'ta bilenler vardır ama şu an Halil abi biraz kilo verme dönemine girdi çünkü yarım maraton yapacak. Bunun için yapması gerekiyor. Daha zayıf haliyle bunu tekrarlayacak. Maşallah. Bravo abi. Sola geçti. Ya, oyuncak gibi oynuyor ya.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son
Güzeldi. Gerçek güç. Sırf.
Bu geçen sene. Koşu.
Buraları şey yapmak istersen. Oradan merdivene.
Oradan merdivene gidiyorum ama.
Bence geçersin. Heh. Be. Maşallah. Orangutan gibi. İşte abi. Bir de o, sen o aradan, gerçi o kadar değil. Ben sandım bu aradan geçen oradan. <laughs> Takla ata ata ineceğim.
Oradan tersten yaptım, ters yaptım.
Kes bir burada.
Evet, başla.
Kollarım müthiş güçlü. Evet. Hem bilek hem kol.
Abi biz sen değiliz abi. Senin kondisyonun çok ayrı bir seviyede. CrossFit atlet.
İnerken daha güçlü vuruyor.
Evet. İnerken ben tutamadım.
Kendi vücut ağırlığını bu şekilde çok iyi. Yani bu normal müthiş bir şey. Kendi vücut ağırlığını taşıyorsun.
Evet.
Kollara tamamen gitmiyor. Tamamen kendi kollarınla gidiyorsun. Kol kuvvetiyle gidiyorsun.
Eller falan gitti. Evet. Sende o var zaten. Senin o çok iyi. Biraz dinlenelim.
Sana mahkum olmadım hiçbir zaman. Öyle zannedip bir de kendini.